Çok atlamaya çalışan, atlayıp düşüp elini ayağını kırıp Rum polisine yakalanan bir sürü insan olmuş. Selamlar arkadaşlar. Bugün tüm Kıbrıslıların Rum Parkı olarak bildiği fakat gerçek isminin Yiğitler Burcu Parkı olduğunu demin öğrendiğimiz bir parktayız ve bu park Rum tarafını en net şekilde görebileceğiniz tek yer. Arkadaşlar yanımda da şu anda bir önceki videoda yanımda bulunan Cankat var. Kendisi Türkiye vatandaşı olduğu için Rum tarafına geçemiyor. İlk kez Rum tarafını gördü. Duygularını merak ediyoruz. Sözü Cankat'a verelim.
Yani ben burada Türkiye vatandaşıyım ama burada doğduğum için gene geçemiyorum. Çok büyük bir yere çok küçük bir alandan bakıyoruz. O da öyle bir şey de var ama yani daha böyle insanlar şey gibi hani kendi halinde sessiz sakin böyle.
Evet, evet.
Çok bir olay yok gibi duruyor.
Yani ara bölgenin en az olduğu yer burası. Bak şu otlar ara bölge.
Aynen.
Göster kameraman. Otlar ara bölge. Gördüğünüz demirler Rum tarafı. Aşağıdaki teli gösterebilirsen göster. Oradan bu tarafı da bizim Türk tarafı.
Bu tarafa geçince senin duyguların veya insanların tepkileri nasıldı? Onları biraz anlat istersen.
Şimdi ben uzun yol denilen bir yer var. Bilen bilir. Bir sokak aslında. Sağlı sollu çok popüler dükkanların olduğu bir yer. Ve sınırdan çok yakın. Bu yüzden yani o bir tarafta Türklere alışık oldukları tek yer o sokak. Onlar da aslında baktığınız zaman tamamen bizim gibi ikiye ayrılmış durumdalar. Barışı isteyen var, istemeyen var. Türk düşmanı olan var, Türk'ü seven var. Arada zaten görürük sınıra saldırı düzenleyen var. Bir taraftan da barışmak için mücadele eden var. Bu şekilde. Birazdan zaten arkaya da gösterecek. Gidelim mi arkaya? Gidelim. Rum tarafının bizim bayrağımızı gördüğü, korkuyla baktığı bayrağımız orada.
Korkuyla, korkuyla baktığı bayrağımız anlı şanlı Türk'üm diye.
Bir de aynısı o çok beğendiğim McDonald's var ya, onun manzarasında da Girne Dağı'ndaki bayrağı görüyorlar.
Aa işte terör yok.
Ya işte tellerin yırtılıp tekrardan yamalandığı bir yeri bulduk. Orayı gösterelim sizlere. Ve bir söylentiye göre Taner Tolga Tarlacı tam olarak bu telden diğer tarafa atlamış.
Tellerin altından geçtim sınır bölgesinden. Ya atlayacağım, bir yerden atlayacağım ama atlayacağım yerde yani 7-8 metre var yani, kolay değil. O
Bu mu?
Bu telden.
Başka tel değil mi?
Bu telden atlamış. Ve Rum sınırına geçip gitmiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Beni buraya niye almıyorlar biliyor musun?
Niye?
<laughs> Şu duruştan dolayı.
<laughs> Bu duruşu kim alır lan?
<laughs> Buradan Rum halkına sesleniyorum. Yaptığınız ayıp.
Çanı göster. Sen.
Baştan.
Çanlar.
Ha bak bayrağı da gösterdik, onların bayrağını. Altında da bizim bayrağımız. Değil mi? Göster o ikisini göster. Parkın içinde bir kafe var. Göstersek mi orayı? Neyse gösterme gösterme. Oradaki bir ablaya sorduğumuzda işte burada ne tür olaylar yaşandığına dair. Çok atlamaya çalışan, atlayıp düşüp elini ayağını kırıp Rum polisine yakalanan bir sürü insan olmuş. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Onlardan biri olduğumu düşünüyorum galiba.
Evet.
Sarhoş olduğum bir gün böyle bir şey yapmaya çalışmış olabilirim.
Aynen bu yüzden mesela o kafede ve buradaki çevredeki kafelerin hiçbirinde alkol artık satılmıyor ya da sınırlı şekilde satılıyormuş. Öyle miydi? Size öyle mi anlattılar?
Evet, evet.
Ha, bir de geceleri kapalıymış aynen. Bu şekilde şurada kafenin önünde de artık bitirelim videomuzu. Diyoruz. Bu arada sürekli United Nation arabaları geçiyor. Sınırın çok yakınında olduğumuz için.
Zaten United Nations sınırı. Ondan sonra rum tarafı, değil mi?
Aynen, aynen. Burada güzel bir kafe. Rum kafesi. Değil.
Lounge bar. Bir şey değil de.
Burada bir tane abimizin videosu var. Orada kaykaylı çocuklar kendisine laf atmış. Hatta orayı koyarım ben.
Oo, çok güzel bir detay yakaladım.
Türk doğdum, Türk yaşarım, Türk ölürüm.
Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.